Soydan İşhanı'ndayız. Kitap Keyfim e, e, sahibi Şerafettin Bey ile birlikteyiz. E, Valla güzel bir iş yeri var. E, binlerce kitap var. Ama Şerafettin Bey'in e, bir takım e, istekleri e, ve e, temennileri var. Ne dersiniz Şerafettin Bey? Ne diyorsunuz?
Yani evet.
Kitap dünyası, gençler, söz sizde.
Ee, insanları bir arada tutan şey kültürleridir. Eğer e, kültürleri yoksa insanların bir arada yaşama e, zorunluluğu kalkar, birbirlerinden ayrılır, toplumlar ayrışır, bölünür. Bizi bugüne kadar var eden kültürümüzdür, e, dilimizdir. Bizim dilimizi, kültürümüzü yaşatacak olan da kitaplardır. Geçmişten bugüne kitaplar e, varlığını sürdürdü. Bugünkü teknolojiye, bugünkü bilime ulaştıran şeyler kitaplar olduğu için de kitaplar arasında elinizden geldiği kadar gençleri sevk edersiniz. E, okumak isteyen insanları bu tarafa yönlendirirsiniz. Biz de topluma olan borcumuzu ödemiş oluruz.
Peki onu benden talep ettiniz.
Evet.
Topluma ne diyorsunuz?
Topluma e, okuyun, e, kendinizi geliştirin. Geleceğe dair bir sözünüz, söyleyecek bir şeyiniz, yapacak bir şeyleriniz varsa bu kitapların sayfalar arasında sizin için saklı duruyor. Buyurun gelin sayfalara çevirin.
Genç arkadaşlara ne diyorsunuz?
Genç arkadaşlar e, umutla baksınlar geleceğe, yarına. E, çünkü e, bilim var, teknoloji var, kitaplar var, eğitim var. Bunların olduğu yerde e, beyaz sayfalara eğer cümleler düşüyorsa umut da var.
Tamam, çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun başkanım, ayağınıza sağlık. Yine beklerim, her zaman beklerim.
İnşallah. Sağ olun. Görüşürüz.